Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeşil diye bir kanalına hoş geldiniz. Adım Doğaç, soyadım İskender. Trabzon'da yaşıyorum. Yaklaşık 3-4 hatta 5 aydır güvercinlerle ilgileniyorum. Bir kanal tanıtımı yapmak istedim. Yaşadığım ili, ismimi, yaşım 23 bu arada, onu söylemek için. Kuşlarımı tanıtacağım size. Bir tanıtım videosu olacak. Şimdi nereden başlayalım? Buradan başlayalım yakınken. Şöyle bir açayım kümesimi. Buraları keserim. Şöyle. Böyle bir kendi çapımda bir kilit yaptım buraya kuşlarımız çıkmasın. Şöyle bir kuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Gayet sağlıklı. İlaçlarını, yemlerini, sularını günlük değiştiğim bir kuş. Gördüğünüz gibi kuyruk açıyor. Bu şekilde. Güzel bir sabuni. Paslı burası. Değerli bir kuş. Bu dişimiz de. Şimdi bunun erkeğini göstereceğim. Eş bunlar. Bu da yine oyun kuşlarından. Bu senenin yavrularından. Ön burgulu. Güzel bir kuş. Birazcık pislenmiş. Bu da yine kuyruk açanlardan kaliteli bir kuş. Paçalı. Beyaz. Şimdi diğer kuşlara bakalım. Bu altta bir kuşumuz var. Dünkü videodan da bildiğiniz gibi <clears throat> bunun ben kanatlarını kesmiştim. Bakın yenileri geldi. Bu taraf daha uzun. Şeker dediğimiz, siz bilmiyorum ne diyorsunuz. Kostüm kuşu, ön tepe, arka tepe. Bu şekilde bir kuş. Dişi. Az önce gösterdiğim dişinin yavrusu. Arap ayna kuyruktur. Bu senenin yavrularından. Bu birazcık böyle ufak kaldı. Ama iyileştiriyorum onu yavaş yavaş. Ayna kuyruktur böyle gördüğünüz gibi. Bir tane daha burada yine bu senenin yavrularından çok hareketli bir arkadaş. Tutamadım. Bir dumanlı. Oyun kuşu kendisi. Atmaca vurduğu için birazcık kanatlar gitti. Çok güzel ama 20-30 metre uçan bir kuş. Yavru olmasına rağmen. Güzel bir dumanlı fiziği, ayak yapısı falan gayet güzel bir kuş. Geçen sene annesi Trabzon'da şampiyon oldu. Oyun kuşlarında. Burayı bitirdik. 2 burada, 3 burada, 5 kuş. Şöyle şuradan devam edelim.
Aslında hepsi yumurtada kuşlar. Şöyle. Bu da yine sabuni dediğimiz yine oyun kuşlarından, kuyruk açmasına bakın. Şöyle gösterelim kuşumuzu. Eski yani eski kuşlardan. Yine paslar var ama çok belirgin değil. Şimdi bunun eşini göstereyim. Aynı zamanda az önceki Arap'ın da babası bu. Bir Arap soyu var önceden. Bu şekilde. Bu da yaklaşık 30-40 metre uçan kuşlardan, 50 metre uçan bir kuş. Da bu sene damızlığa aldım kış nedeniyle. De yerim müsait değil. Fazla uçuramıyorum. Burası böyle. Şimdi size ilk kuşlarımdan, ilk bu işe başladığım zamanki kuşlarımdan göstereceğim. Şöyle. Hisli. 12 kuyruk bir hisli. Şöyle tutalım. Arka tepe. 4-5 yaşlarında bir arkadaşımdan hediye gelmişti. Kakası düşmüş. Böyle bir kuş. Bunun bir de eşi var. Onu da göstereyim size. İçeri. Bu da eşi. Kızıl sinek. Bu da yine böyle elinize aldığınız gibi kuyruk açan bir kuş. Kaliteli bir kuş. Bu sene bundan yavru bekliyorum. Hatta yavruladı yani 5-6 güne yavrulayacak. Arka tepe bir kızıl sinek. Kuyruğuna bakarsanız anlarsınız nasıl bir kuş olduğunu. Burası böyle. Şimdi aşağıda da kaç etti? 2, 3, 5, 7, 9. Şimdi son olarak iki kuşum daha var. Şöyle belimi bırakayım. İki kuşum daha var. Böyle yaklaş. Yalnız bunları elime almak istemiyorum. Yumurtası var gördüğünüz gibi, dün videoda göstermiştim. Bir limonum var. Erkek limon. Damızlık. Eşi yine sabuni. Böyle donuk sabuni tarzında bir kuş. İlk defa yumurta aldık bu sene. İlk defa yani 5 aylık 4 aylık güvercin bakma hayatımda ilk defa yavru aldım. Hayırlısından bekliyoruz yavrumuzu. Yorumlarda bir maşallahınızı alırım. Beğeniyi eksik etmeyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bay bay.